Bugün yine neredeyim? Yine neredeyim? Eve geldik. Bugün biz dışarıda aslında birazcık vakit geçirelim istedik ama evimize geldik. Şimdi burada yapılan değişiklikleri e, gösteriyordu eşim. Baya baya yine değişmiş. Böyle buralara taş dökülmüş.
Bir sene önceki bir sene önceki halinden eser kalmış mı ya? Şuna baksana.
Gerçekten baya yine emek kokmuş buralar.
Şuraya bak. Evet. Evet.
Harika olmuş. Şimdi size dış kapımızın detaylarını göstereceğim. Onu da ilk defa görüyorum. Daha yanına bile gitmedim. Ama böyle uzaktan bakınca bile o kadar beğendim. O kadar hoşuma gitti ki anlatamam. Böyle ağzım kulaklarımda. Her tarafta böyle malzemeler vardı, pislikler vardı, çöpler vardı. Hepsi temizlenmiş ve ön tarafa böyle taş dökülmüş. Buraya eşim kilit taş yaptıracak. Ee, o yüzden böyle altına işte kayalıklarla beraber taş döktürmüşler. Ee, şu ön tarafa da biliyorsunuz, daha doğrusu arka taraf diyeyim oraya. Oraya da çim e, ektireceğiz ama onun için artık baharı falan bekleyeceğiz. Çim için değil değil mi artık çim işi baharda.
Şimdi artık yaza doğru ya. Şimdi yaza kadar burayı kurutacağız. Şuradaki otları, yabani otlar. Bak hatta biraz çıkıyor bile. Gel gidelim.
Evet, yine yabani otlar <laughs> çıkmış. Evet, yaza kadar onları kurutma işlemi yapacak. Daha sonrasında çimlere geçeceğiz. Ama bayıldım gerçekten.
Burası yürüyüş yolu bak. Buralara şey döktürdüm. Taş döktürdüm. Dağ, kaya parçaları bunlar. Kaya, dağdan şey yapıyorlar bunları. Burası yürüyüş yolu olacağı için bunun altını bunlarla besledim. Burası toprak.
Hmm.
Burası böyle yürüyüş yolu. Buradan böyle gideceğiz. Burada şey olacak. Şurada klimanın motoru. Şurada ısı pompası olacak. Şu kısımda.
Hmm.
Şurada termosifon olacak. Şurası pompası, şurada termosifon. Bunları bağlanacak.
Çok güzel olmuş ya. Dur ben arka kameraya geçiyorum. Bu arada çocuklar da arabada uyuyor. Camları indirdik. Koyduk onları oraya. Şu an arka bahçeye doğru geçiyorum.
Yağmur boruları bitiyor. Arka bahçe böyle oldu.
Borular da bitmiş. Bunlar yağmur boruları. Şurası. Aşkım buradan o kadar güzel gözüküyor ki şu.
Evet.
Buraya biz bayılıyoruz ya. İkimiz de şurada oturup çay içip kahvaltı yapmayı dört gözle bekliyoruz. Ve bu saatte de çok güzel oluyormuş. Hafif böyle güneşli ama serin, güzel bir şey var. Esintisi, tatlı bir esintisi var. Burası da arka bahçemizin son hali. Burayı hatırlıyorsunuz değil mi?
Temizlenmiş hali bu.
Evet, temizlenmiş hali ve ona rağmen dediğin gibi otlar var yine sağda solda.
Makine aldım. İlaçlama makinesi. İlaç alacağım. Buraları komple e, ilaç atacağım. Bunları yaza kadar hepsini kurutacağız.
Aa, evi hiç bu taraftan göstermedik aşkım.
Evet. Bu tarafa geçemedik ki.
Evet, bu tarafa otlardan geçemedik, doğru söylüyorsun.
Uzak. Dedik ki yılan mı vardır içinde, fare mi vardır? Buralara hiç giremedik ki.
Evet. Yabani otlardan İnşallah bunlardan da kurtulacağız.
Ottan. Evet. Hı, aynen. Şuraya kadar.
Şimdi en dibe kadar gidiyorum. Size arka taraftan evi göstereceğim.
Böyle kenarları şey yapmışlar.
Ve evet.
Evet.
Bu bizim yuvamız.
Evet. Buradan ben de uzun zamandır ilk defa bakıyorum. Evet.
Evet, gerçekten güzel olmuş.
Oturumu güzel olmuş ya aynen.
Bu taraftan ben de bakmamıştım hiç.
Aynen.
Şurası e, normalde alt verandayla beraber şey yapacaktık, orayı balkon yapacaktık. Daha sonrasında karar değiştirdik ve orayı da bir oda yaptık. Normalde altla beraber orası da böyle balkon olacaktı. Ama gerek yok. Alt tarafımız zaten çok büyük. Şurası yatak odasının balkonu oldu. Orası çok büyük. O yüzden balkona gerek yok. Oda daha önemli dedik ve odaya karar verdik. Orası oda oldu. Hatta evin en büyük odası oldu orası. Üst katta şöyle gözüküyor. Çok güzel olmuş.
Şu yukarıdaki pencereye aslında boydan kapı yapılabilirmiş.
Evet, doğru.
Orası boydan kapı olabilirmiş.
Pencereler konusunda çok acemice davranmışız.
Ee, aynen.
Çünkü ilk defa yapıyoruz böyle bir iş tabii ki de.
Öyle bir şey yapılabilirmiş yani.
O yüzden her bakışımızda aklımıza geliyor onlar.
Şimdi şöyle düşünün. Bak, kapı gibi olsa daha böyle büyük olsa daha güzel olmuş ama işte orasının penceresini oraya aktardık ya fazla para vermeyelim diye.
Aynen.
Bir kapı bu taraftaydı. Şimdi kapıyı buraya yapsak, pencereyi oraya yapsak o zaman bu balkona çıkış olmayacaktı.
Doğru.
Onun için mecbur buraya pencere yaptık artık yani ekstradan para harcamamak için. Yoksa şu anda bir tane kapı sekiz bin lira olmuş. Yani şu karşıdaki bir tane pimapen pencere kapı sekiz bin lira olmuş.
Ne olmuştur vallahi, hiç şaşırmam, olmuştur. Çok güzel olmuş gerçekten.
Aynen. Yani şey olarak bayağı da yüksek duvarlar şu an hissettim. Otlar motlar da kalkınca.
Buraların çimleneceğini hayal ediyorum şimdi.
Bir de şu bak çimin şu şeyin lambanın üstüne gelecek çim çitler. Lambanın üstünden tabii dönecek.
Ya.
Öyle böyle öbür taraf hiçbir şey görünmeyecek artık.
Evet, bu duvarın üzerine de çit yapacaklar.
Yani aynen. Biz o verandadan görebileceğiz ama hani bu taraftan göremeyeceğiz.
İçerisi gözükmeyecekmiş. Çok güzel olmuş hayatım.
Aynen.
Gerçekten harika olmuş. Başka ne değişmişti içeride? Ha, çelik kapı.
Çelik kapı da
Ben şu anda dışarı şeydeyim, üst katın balkonuna çıktım. Bahçede bu şekilde gözüküyor. Hatırlayın, bir önceki vlogda size gösterdim ve her tarafta deli deli otlar vardı. Burada ben. O kadar ot dolu her yer. Şimdi gözüküyor. Buradan böyle aşağıya bakabileceğiz. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani yapan işçilerin de emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Bu şekilde e, ebeveyn banyosu, diğer banyolar hepsinin duşakabinleri takılmış. E, eşim aynaları takmış. Hepsi yavaş yavaş oluyor. Birazcık da hızlansa iyi olacak sanki. Yavaş yavaş oluyor çünkü. Şöyle sadece ebeveyn banyosundan şöyle bir görüntü alalım. Burası şu anda bu şekilde duşakabinlerini. Bunu biz Trendyol'dan aldık bu arada. Değil mi? Şeyde aynayı da Trendyol'dan almıştık sanki.
Aynen.
Aynayı da Trendyol'dan aldık. Aynanın arkasında ışığı varmış. Işığı şuraya bağlayacaklar. Ee, o şekilde güzel bir dekor olacak. Bu arada Alper uyandı. Aynadan şöyle gözükelim. Alper uyandı. Bu da bizim ilk ayna pozumuz oldu. Böyle.
Spotlar nasıl olmuş? Tepedeki.
Aa, onları da görmemiştim.
İki tane yaptım.
İki tane spot.
Bir tane şunun içinde.
İlk başta bir tane mi yapalım diyordu eşim. Ama dedim ki ya iki tane olsun, karanlık çöküyor çünkü duşakabinin içine çoğu zaman.
Evet.
Bu şekilde iki tane oldu. Bunlar böyle yandığı zaman parıl parıl parlayacak eminim. Bence çok güzel olmuş gerçekten.
Emeğinize sağlık. Şu banyo favorim oldu. Bu banyoyu e, daha önce Kütahya Seramik'te ilk aldığımız günü hatırlayın. İzleyenleriniz vardır mutlaka. Aynısıydı. Dedim ki direkt bunu alalım. Direkt bu banyoyu istiyorum demiştim. Ve gerçekten harika olmuş burası da. Şöyle yerleri birazcık daha bambu rengine. Tabii şu an pis, temizlenmesi de gerekiyor. Bu şekilde duşakabin buraya da ve yine buraya da böyle yuvarlak bir ayna. Ay çok güzel olmuş ya. Gerçekten burada oturmak için sabırsızlanıyorum inşallah. Rabbim o günleri de gösterir. Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Evimizin henüz pencereleri yok.
Evet Serpil Hanım.
Ama kapımız var.
Nasılsınız? Dış ses geldi. Evet. Oo, eviniz de çok güzel olmuş. Uhu, bitirmişsiniz. Asma tavanlarınız falan yakıyor Serpil Hanım. Vay. Oo, açık merdiven kullanmışsınız. Cam tuğla var. Oo, burası ne? Serpil Hanım, şömine mi yaptınız buraya?
Bunu her defasında anlatıyorum artık.
Oo, oo, açık mutfak yapmışsınız Serpil Hanım.
Anlatmama gerek yok.
Biliyorsunuz siz de. Ağzınızın tadını biliyorsunuz. Çok güzel olmuş.
Ne zaman bitecek dış ses?
Oo, bu kim?
Dış ses.
Bu tatlı sarı kim?
Bu arkadaş buralarda gezecek, bekliyor.
Evet Serpil Hanım, merakla bekliyoruz artık. Bitirin şu evinizi. Oo Serpil Hanım, bahçeli düzenlemesini de yapmışsınız. Çok güzel olmuş. Oo, geniş bir veranda. Çok iyi. İşinizi biliyorsunuz Serpil Hanım.
Çok güzel oldu.
Evet. Çok güzel eviniz. Güle güle oturun bakalım.
Allah isteyen herkese versin. Allah isteyen herkese kat be kat güzelini nasip etsin inşallah. Şimdi inşaattan çıktık. Evden çıktık. Daha doğrusu artık bence inşaat değil orası. Evden çıktık. Köyceğiz'e doğru geldik ki ne görelim. Buraya yağmur yağmış. Her taraf sırılsıklam ıslanmış. Ahmet Han'ı parka götürecektik ama her taraf ıslak. Ne yapacağımızı düşünüyoruz biz de şu anda.
O zaman şöyle yaparım anne.
Nasıl yapalım anne?
Yağmur bitene kadar Ahmet abimlerin evinde kalalım.
Tamam ama o zaman da güneş batar, karanlık olur anneciğim.
Evet, yağmur, zaten yağmur şey olmuş ki toparlamış kendini.
Evet, yağmur şu an durulmuş. Ama buraya bayağı yağmış, yerlere baksana.
Ahmet abi.
Şimdi hala daha yağmur yağıyor ama e, hafif çiseliyor. Bizde burada minik bir A V M'ye benzeyen bir şey var. Orada oyun parkı vardı. Ahmet Han'ı oraya getirelim dedik. Söz verdik çünkü. Yani bir de arabada uyuyakaldı. Bir uyanacak, morali bozulacak. Yani çocuğa verdiğin sözü yerine getirmeyince çok rahatsız hissediyorum. O yüzden ona karşı bu sözü tutalım diye geldik bakalım. İnşallah oyun parkı açıktır yani. Hala yağıyor bu arada. Alper'e bakar mısınız? <laughs> O da ilk defa yağmur görüyor diyebilirim. Hafif hafif çiseliyor. <laughs> Ya tospağım benim, tospil. Geldik. Yalnız şansımıza hiç çocuk yok şu anda burada. Ahmet Han birazcık oynasın. Hadi.
Otur ayaklarını uzat. Şimdi bırak kendini, it aşağıya.
Evet.
İt aşağıya da.
Evet.
Evet.
Evet. Woohoo!
Gördün mü?
<laughs> Çok zevkli ya.
Çıkabilirsin. Yan tarafta.
Evet. Ahmet Han, ben de buraya tutunayım. Allah. Allah. Düşme sakın, düşme. Ayaklarını birbirine bağlamışsın. Düşme, aşağıda köpek balıkları var. Sakın düşmemelisin. Sıkı tutun. Ayaklarını birbirine. Köpek balığı Ahmet Han'ı yakaladı. Köpek balığı. Her tarafını, her tarafını ısırıyor. Atıyorum. Bir, iki, üç. Tut dostum. Evet, evet. Hadi dostum, onunla beraber kaymalısın. Yapabilirsin, inanıyorum. Hadi. <laughs> Arabaya binmiş bir çocuk ya. Alper. Alper. Şşt. Seni gidi seni. Akülü arabanı çıkaralım, bahçede sür. Tamam mı? Evet, çok güzel olur. <laughs> Evet. Çıkaralım onu, sür. Tamam mı? Aa.
Seni. Bak mutluluğuna bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Alper, babucuğum, çık dışarıya oynayalım. Poz kesiyorsun ha. Aşkım çok tehlikeli şu an. Eli boşluğa gelirse yandık. Allah korusun. Alper arabayı ters kullanmayı tercih etti şu anda. Ters döndü. <laughs> Allah'ım ya. Hadi artık acıktık ya abisi. Çıktık oradan. Gidiyoruz şimdi. Burada bizim bir Ahmet abimiz var, biliyorsunuz artık siz de. Köyceğiz'de.
Ahmet abilerin o meşhur bangosunda yemek yemeye gidiyoruz.
Bango deme şuna ya.
Yani ya ada bango işte neyse.
Ada ada. Allah.
Yani ben çok seviyorum orayı ya.
Adamlarla ada mutfak var.
Yani ben böyle kendimi bir özel hissediyorum ya.
Orada yiyeceğiz.
Bango'da yemek yiyince.
Bango diyor hala da.
Ahmet abim sağ olsun en sevdiğim böreği yaptırmış.
Şimdi ee, onlar yeni e, taşındılar, siz de biliyorsunuz.
Geliyoruz Ahmet abi.
Biz de onlara ev hediyesi aldık. E, ev hediyesi niyetine şimdi onlara oturmaya gidecektik bu akşam. E, biz buraya erken geldik. Bizim de erken geldiğimizi duyunca hemen telefon açtılar. Yemek yaptık, gelin beraber yiyelim diye. Biz de o tarafa doğru geçiyoruz. Onlara gidiyoruz.
Anne ben çok susadım.
Hem de ev hediyemizi vereceğiz.
Anne ben çok susadım.
Çok mu susadın? Tamam. Hemen su içmeye gidelim o zaman.
Tam da işte demek istediğim bu Serpil. Bu olacak bizim balkon demiri. Bak bunun aynısı bunlardan olacak.
Hmm. Hı hı.
Buraları böyle çıtalı olacak.
Anladım.
Anladın mı? Olay bu.
Güzel.
Bu kadar. Bu olacak işte. Yarın bir gün olunca da bu cam kanallı ya. Bu camı buraya bir oturtuyorlar, bitti. Bu kadar.
Hmm.
Olay bu. Böyle olacak.
Kolum koptu Alper. Artık kaydı düşecek. Allah'ım.
Bahçeci kabul ediyor musun abi?
Çıkar ayakkabılarını oğlum.
Selamünaleyküm.
Ay, selamun aleyküm.
Tam da yapmışım ha. Tesbihi.
Ay.
<laughs> Şu anda saat muhtemelen bir, bir buçuk arasıdır. Çok güzel bir gündü. Gerçekten çok güzel bir gündü. Gün bitti ve artık Alper'i uyuttum. Ahmet Han uyudu. Eşim gelir gelmez yattı zaten. Artık ben de yatacağım. Ama ya ben böyle insanlarla vakit geçirirken ya da işte hani birisiyle ya da evime misafir geldi ya da ben onlara gittiğimde gibi çok kamerayı elime almayı sevmiyorum. Yani herkesin burnuna burnuna sokmayı sevmiyorum şu kamerayı. O yüzden de misafirliğe gittiğimde daha çok hani insanlarla vakit geçiriyorum. Ve o yüzden de vlogda şu anda onlarla ilgili pek bir şey göremeyeceksiniz muhtemelen. Ee, ama ev hediyemizi çok beğendiler. Çok güzel oldu ev hediyemiz. Onun dışında çok güzel ikramlar hazırlamıştı. Tıka basa hala daha dolu doluyum. Yani hepsinden fazla fazla yedim gerçekten. Ee, sonra işte dedim yani muhabbetten telefonu çok elime alamadım zaten. Güzel bir akşamdı. İyi ki gittik. İyi ki, ay, iyi ki tanımışız böyle insanları. Yani Allah hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın inşallah. Öyle. Belli bir yaştan sonra şunu anladım ki sanki çok yaşlanmışım gibi ama şimdi diyeceksiniz Serpil senin yaşın kaçta yani belli bir yaştan sonra bunu anlıyorsun. Ee, şöyle hayatınıza artık herkesi almıyorsunuz. Evinize herkesi sokmuyorsunuz. Kalabalıklar artık sizi rahatsız etmeye başlıyor. Daha az, daha öz insanlarla görüşmeye çalışıyorsunuz. Ee, Herkese samimiyet kurmuyorsunuz. Yani bunu ben gün geçtikçe, zaman geçtikçe, insanlarla daha yakından tanıştıkça fark ediyorum, hissediyorum. Belli bir yaştan sonra daha böyle sakin, dingin bir hayat yaşamak istiyorsunuz. Huzur istiyorsunuz. Öyle kargaşadan, karmaşadan, kalabalıktan uzak. Sadece huzur. Ben de galiba ya da bilmiyorum. Burada biliyorsunuz hala daha böyle adam akıllı bir çevrem yok. Ee, ya da az, çok az varsa da. Ee, yani böyle aramıyorum da artık, vazgeçtim aramaktan. Ee, kendi ailemde, kendi evimde, eşimle, çocuklarımla, işte varsa bir iki dostumla, e, gayet de mutluyum, huzurluyum. Artık kalabalıklara ihtiyacım olmadığını fark ediyorum. Çünkü gerçekten zaten kalabalıklarla görüşecek, e, vaktim yok. Vallahi vaktim yok. Hem çelik çekim yapıyorum, hem paylaşım yapıyorum, hem hepsi burada Trendyol, e, çalışmalarım oluyor. Hem biliyorsunuz network yapıyorum ve gerçekten çok yoğun bir hayata sahibim. O yüzden gerçekten vaktim de olmuyor zaten insanlara. Böyle arada insanlarla görüştüğümde de hemen telefonu bırakıyorum. Yani çünkü beni o an onlar, e, deşarj ediyor, rahatlatıyorlar. Öyle. Size de böyle niye söyledim bilmiyorum. <laughs> Ama güzel bir akşamdı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden güzel yorumlarınız gelecek hissediyorum. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.